Atışlarınıza başlayalım. Bugün Fenerbahçe-Kayserispor maçının muhtemel konuyla atlı canlımızda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe-Kayserispor maçının muhtemel konuyla atlı canlımı hemen diye geçiyorum arkadaşlar. Saatimiz 19'a yani 7'de Fenerbahçe-Kayserispor maçının ilk 11'i olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar devre arası ve maçtan sonraki canlı yayında balkonda olacak diyorum arkadaşlar. Fenerbahçe-Kayserispor maçının muhtemel konuyu hemen de geçelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonrasında canlı yayını kapatacağım arkadaşlar. Fenerbahçe-Kayserispor maçının muhtemel konuyu hemen de geçiyorum arkadaşlar. Ederson, Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Levent, Alves, Fred, Asensio, Nene, Kerem Aktürkoğlu, En-Nesyri olacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir skor tahminim arkadaşlar. 3-0 diyorum arkadaşlar. Bunun ikisini de benim arkadaşlar. Benim skor tahminim 3-0 diyorum arkadaşlar. Bunun ikisini de benim arkadaşlar. Ben dayanamadım arkadaşlar. Fenerbahçe maçında size de baş başa bırakacağım arkadaşlar. Bir tane maaş şey yapacağım. Ama bu arada arkadaşlar dediğim gibi saatimiz 19'a yani 7'de Fenerbahçe-Kayserispor maçının ilk 11'i devre arası ve maçtan sonraki de balkonda canlıyımız olacak diyorum. Hadi bakalım. Şimdi ben Avrupa maçı geri konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Ve istediğiniz maaş varsa da tabii ki de yorumlarda yazın arkadaşlar. Fenerbahçe maaşı tabii ki de Türkiye'nin
Haklı gururu, bitmek bilmez asırlık aşkı. Kalbimizde bu kara sevda sönmeyecek yüzyıllar boyu.
3-0, 3-0, ilk yarı 3-0, ikinci yarıda 5-0.
Gol, gol, gol Fenerbahçe.
Şimdi bir şarkı var dilimde.
100.
100.
yılda Fenerbahçe 3-0 3-0 İlk yarıda, ikinci yarıda 5
yılda Fenerbahçe. Şimdi artık herkes el ele. 100. yılda Fenerbahçe.
5-0 ilk yarı 3-0, ikinci yarıda 5-0 arkadaşlar.
Emsali yok bütün dünyada. En güzel renkler bir arada. 100 yıl önce sarı kanarya oturmuşsun gönül tahtıma. Sen, sen, sen Fenerbahçe. Gol, gol, gol Fenerbahçe. Şimdi bir şarkı var dilimde. 100. yılda Fenerbahçe. Şimdi artık herkes el ele. 100. yılda Fenerbahçe. Lay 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 lay. Şimdi bir şarkı var dilimde. 100. yılda Fenerbahçe. Şimdi artık herkes el ele. 100. yılda Fenerbahçe. Şimdi bir şarkı var dilimde. 100. yılda Fenerbahçe. Şimdi artık herkes el ele. 100. yılda Fenerbahçe.
Devre arasında ve maçtan sonraki canlı yayında da arkadaşlar, devre arası ve maçtan sonraki canlı yayında da balkonda olacak diyorum arkadaşlar. Balkonda yapacağız arkadaşlar. Bu bilgisini de vereyim arkadaşlar. Bir de bu maçı tabii ki de skor tahminimi söylemiştim. Yeni söyleyeyim arkadaşlar. İlk yarı 3-0'a atacağız arkadaşlar. İkinci yarıda 5-0'a kazanıp balkondaki canlı yayında da sizleri de bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Zil basmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve bu maçı yorumlarda yazın. Hadi bakalım, sizi çok seviyorum. Hadi Allah'a emanet olun ve bir sonraki videoda ve canlı yayında görüşürüz arkadaşlar. Fenerbahçe'miz Kayserispor maçının ilk 11'i canlı yayınımız saatimiz 19'da yani 7'de. Devre ve maçtan sonraki canlı yayınımızda balkonda olacak arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim arkadaşlar. Hadi bakalım. Sizi çok seviyorum. İnşallah şampiyon Fenerbahçe diyorum arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim.